Ezbersiz bir hikayeydi bu aşk. Ne sen yazabildin beni, ne de ben okuyabildim seni. Kime ne anlattıysam, ya anlamadı beni ya da hep anlamını yitirdi. Belki de dilsiz bir kadının kör bir adama anlatabildiği, konuşmadan susabildiği kadardı anlatmak istediklerim. Anladım ki insan nankör. Sen susarak seviyorken o konuşarak öldürüyor seni. Boş bir eve ne kadar sığdırabiliyorsa yalnızlık beni, işte o kadar sığıyorum cümlelere sevgili. Senin bildiğin benim kimliğim olmadı ki hiç. Ya sen beni kimliksiz saydın hayat oyunlarında, ya da ben seni kendime kimlik edindim bu yolda. Görmediklerinden bir dünya kurdum kendime. Kağıttan evleri, ayrılıktan odaları çizdim. Senin aşk diye tükettiğin gece nöbetlerin benim bir iç çekişime denk değildi ki. Varsın hayat, versin seni ellere. Söyle ey aşk, daha ne kaybedebilir ki insan? Sen benim doğru sandığım tek yalanken hangi doğru kendine inandırabilir artık beni? Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Hani sevmeyecektik sevdiğimiz gibi? Bizim olabilir miydi hiçbiri? Ya da birileri hiç biz olabilir miydi? Biliyorum, ben seni, sen sevmeyi bir şiir satırında boşluk sanırsın. Bense o boşluğa seni başlık diye atarım.
Anlamaya çalışma beni. Öylesine cümleler ve süslü kafiyeler olsun diye yazmadım ben seni. Anladığım kadar yazdım. Anlamadığımda boş bıraktım. Şimdi bu yüzden çoğalıyor boşluklarım. Şunu bil ki sıradan biri gibi de olmayacaksın. Çünkü artık sıraya bile alınmayacaksın. İşte sana içinde biz olmayan yarınsız bir hikaye. Dilsiz bir kadının kör bir adama anlatabildiği ama o adamın hiçbir zaman görmediği kahramansız bir hikaye, kahramansız bir hikaye.